Merhabalar. 3D Yayınları AYT Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Dördüncü testin birinci sorusuyla devam edelim. Merkezi O, ağırlığı G olan türdeş basketbol topu sürtünmelerin önemsenmediği 1, 2 nolu duvarlar arasında şekildeki gibi dengedeyken duvarların ve tahta kalasın topa uyguladığı tepki kuvvetleri sırasıyla N1, N2 oluyor. Buna göre N1, N2 ve G arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada bütün kuvvetleri gösterelim. N1 bütün kuvvetleri O'dan topun merkezine uyguluyormuş gibi gösterelim. Mesela burası N1 buraya bu şekilde etki edecek topun merkezine. Burasına N1 kuvveti diyelim. N2 şu tarafa doğru etki edecek. Tabi aynı doğrultuda olacak şekilde. Burası N2 olacak. G'si de tabii ki aşağı doğru olacak. Şu şekilde. Bunun bir de G'si vardır diyeceğiz. Şimdi burada kuvvetlerin arasındaki açılar önemli. Açıları da geometri bilgimizle yazıyoruz. İşte burası 30 sa burası da 30 olacak. O zaman burası 60 olur. Sonra bunlar dik olduğu için G ve N dik olduğu için şurası 30 olur. Burası 30 sa burası da 30 olur. Ters açılar. Burası 30 olduğuna göre şurası 150 oldu. Burası da dik olduğuna göre şurası da 90 oldu. Yani şimdi burada bir yöntemi var. Lami teoremi deniyor. Bileşenlerini ayırmakta uğraşmaktan kurtarıyor bizi. Burada Lami teoremine göre şöyle yazabiliriz. Her kuvveti ters tarafındaki açının sinüsüne bölüyoruz. Yani burada G'nin büyüklüğü bölü sinüs 150 eşittir. N1'in büyüklüğü bölü N1 burada. Karşısındaki açının sinüsü yani 120'nin sinüsü, sinüs 120. O da eşittir. N2 bölü karşısındaki açının sinüsü. N2 burada. Karşısındaki açı, tersindeki açı 90 derece. Sinüs 90 olacak. Bu eşitliğe göre sıralama yapabiliriz. Sinüs 90 buradaki sinüs değerlerinin en büyüğüdür. Onun için N2 buradaki en büyük değer olacak.
Peki sinüs 150 mi büyüktür, sinüs 120 büyüktür? Bunları şu şekilde yazabiliriz trigonometri bilgilerimizle. Sinüs 150 sinüs 30'a eşittir. Sinüs 120 sinüs 60'a eşittir. Sinüs 60'ın daha büyük olduğunu biliyorum. O zaman N1 büyüktür G şeklinde yazabilirim. Cevap B seçeneği olur. İkinci soru, sürtünmelerin ve ip ağırlığının önemsenmediği düzenekte ağırlıkları GK, GL, GM olan KLM cisimleri şekildeki gibi dengededir. K'nın ağırlığı 12 Newton olduğuna göre K'nın ağırlığını 12 Newton olarak gösterdim. Olduğuna göre GL, GK'yı GM'yi soruyor. Şimdi burada sistem dengede olduğuna göre bu 12'yi dengeleyen bir ip gerilmesi vardır. Şurada denge hali oluşması için. O zaman bu ipteki bir ipteki bütün gerilme aynı, bütün gerilmeler aynı olması, her noktadaki gerilmeler aynı olması lazım. Ve burada 12 Newton varsa demek ki bu tarafa doğru bu ipteki gerilme 12 Newton'dur. Yine burası dengede olduğuna göre bu tarafa doğru bir 12 Newton kuvvet olması lazım. Bu nereden gelecek? Şu yukarıdaki ipten, bu ipin yatay bileşeni 12 Newton olması gerekiyor ki en baştaki 12'yi dengelesin. Yatay bileşeni 12 ise ve 53 varsa, yani 37'nin gördüğü 53 ise, 37'nin gördüğü 12 ise 53'ün gördüğü şurası düşey bileşeni yani 16 Newton olmalı. 12, 16 varsa şurada da 20 Newton olmalı. İpin gerginliği 20 Newton olmalı. Bu ipin düşey bileşeni L'yi dengelemiş olacak. L'nin ağırlığı o zaman 12 Newton olacak. Bu ipin de kendisi M'yi dengeleyecek. Burası ipte 20 Newton var dediğimize göre M'yi dengeleyen 20 Newton'dur. O zaman M'nin ağırlığı 20 Newton'dur. Cevap B seçeneği oldu. Üçüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde K noktasından asılan kitap ipin ucuna uygulanan F büyüklüğündeki kuvvet ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda oluşan yeni denge durumunda ipin ucuna uygulanan kuvvetin büyüklüğü F'den büyük olur? Şimdi birinci öncülde tutulan ipin bir miktar aşağı çekilmesi. Bu ip bir miktar aşağı çekilirse, bu ip bir miktar aşağı çekilince buradaki açı küçülecektir. Yani buradaki açı şu hale gelecek. Şu dış açı büyüyecektir tabii ki. Şuradaki açı büyüyecektir. Yani buradaki vektörler, şuradaki ipler daha gergin hale gelecektir normal hayattan düşündüğünüz zaman. Ama açı büyüyeceğini bildiğim için buradaki Şu vektörler toplamı açı büyüdüğü için küçülecektir. Ama küçülmesini istemiyorum çünkü düşey bileşen değişmeyecek. Yani kitabın ağırlığı burada değişmeyecek. Bu vektörler arasındaki açı büyüdüğü halde toplamlarının değişmemesini istiyorsam bu vektörlerin kendilerinin büyümesi lazım. Yani birinci durumda burada F varken burada da F vardı. Ama ikinci durumda ipi biraz aşağı çektiğim zaman bunların F'den büyük olması lazım. F'den büyük olacak ki kitabı dengeleyebilsinler. O zaman birinci öncül doğru oldu. Hangilerinde uygulanan kuvvetin büyüklüğü F'den büyük olur diyor. Birincisi doğru. M noktasına bağlı ipin kesilmesi. Buradaki ipi kesersem, bu kitap sadece bir ipe bağlı kalacak. O zaman buradaki F kuvveti direkt kitabı dengeleyecek. Dengelemeye çalışacak daha doğrusu. İpteki gerilme F'ye eşit olacak. Çünkü başlangıçta kitabın ağırlığının F'ye eşit olduğunu biliyorum. Şöyle gösterelim. Burada F gerilmesi varsa burada da F vardı. Burada da F var. F olmalı ki bileşkeleri şöyle düşeye çıksın. Arada da 120 derece olduğuna göre şurası 30 30 60. Burası F ise burası da F oluyor. Bileşkeleri de F çıkacak. Arada 120 derece olduğu için. Bu F kitabı dengeliyor. Demek ki kitabın ağırlığı da F'dir. En başta bunu gördüm. M noktasına bağlı ip kesildiğinde F kitabı tek başına dengeleyecektir. Burada F'den büyük bir kuvvet olmuyor ipin gerilmesi. Kitabın L noktasından asılması, kitabın L noktasından asılması bir şeyi değiştirmeyecektir. Yine kitap başka bir denge halinde kendi ağırlığını koruyacak. Yani bu sistem bozulmayacaktır. Yine F'nin kendisi geçerli olacak. O zaman cevap yalnız 1 oldu. Dördüncü soru, sürtünmelerin önemsenmediği ortamda KLMN kuşları ağırlığı önemsiz tişörtü FK, FL, FM, FN büyüklüğündeki yatay düzlem üzerinde kuvvetlerle çektiğinde tişört artı X yönünde sabit hızla gidiyor. Sabit hızla gittiğine dikkat edelim. Bu tarafa doğru gidiyor ve sabit hızla gidiyor. Sabit hızla gidiyorsa burada F net 0 olması lazım o zaman. F net 0 olmalı. Buna göre FK eşit FL. Şimdi bunlar aynı doğrultuda. Bu ikisi de ayrı doğrultuda. M ve N de aynı doğrultuda. Bir kere X yönde hareket ediyorsa M ve N kesinlikle eşittir birbirine.
K ve L birbirine eşit midir? Başlangıçta olmayabilir. Ama sonradan sabit hızla hareket ettiğine göre bunlar da mutlaka eşit olmalı ki F net 0 olsun. Sabit hızlı olma şartı o. Onun için FK eşit FL'dir. Harekete başladıktan sonra. FL eşit FK olsaydı sabit hızla gidemedi. İvmeli hareket ederdi. Newton hareket yasasına göre bu yanlış oldu. O zaman 1 ve 2 doğrudur. Beşinci soru. Halka branşında yarışan bir jimnastikçi sırasıyla şekil 1, 2 ve 3'teki hareketleri yaparak dengede kalmaktadır. Jimnastikçinin şekil 1'deki pozisyonundan şekil 2'deki geçişi 1 nolu, bu 1 nolu hareketi. Şekil 2'deki pozisyondan şekil 3'tekine geçişi de 2 nolu geçiştir. Bu da 2 nolu geçişi. Buna göre 1 ve 2 nolu geçişlerde K ipindeki gerilme kuvvetinin büyüklüğünün değişimi için ne söylenebilir? Şimdi burada K ipi, burada sol tarafta, burada sağ tarafta önemli değil tabii. Bir tanesini seçelim şekiller simetrik olduğu için. Burada sporcunun ağırlığına 2G diyelim. 2G'yi dengeleyen bu ipler eşit bir şekilde paylaştılar. Her ipteki gerilme G olacaktır. Şekil 2'ye geçtiğim zaman sporcunun ağırlığı burada sabit. Yine ipteki düşey bileşenler bunu dengeleyecektir. Yani buradaki bu ipin düşey bileşeni, bu ipin düşey bileşeni 2G'yi dengeleyecek. Ve iplerdeki gerilme de eşit olduğuna göre yine burada düşey bileşen G, bunun düşey bileşeni yine G'dir. Toplam 2G'yi dengeliyorlar. Tabi burada yatay bileşenler de var bu sefer. O zaman K ipindeki gerilme birinci duruma göre G'den biraz büyük oldu. Yani burada G idi. G'den biraz büyük oldu. Arada arttı. Burada artar. Şimdi şu duruma geldim. Üçüncü duruma geldim. Şekil 3'e. Şekil 3'te 2G'nin tamamı sporcunun ağırlığı 2G idi. Burada değişmeyen o. O zaman tamamı ipin üzerine gelmiş. Demek ki burada maksimum değere ulaşmış diyebiliriz o zaman. 2'den 3'e geçerken yine artmış. O zaman cevap artar artar olacak. Altıncı soru. P ağırlıklı yük şekildeki gibi dengededir. Gerilme kuvvetleri T1, T2 olan iplerin doğrultuları değişmeyecek şekilde K noktasına bağlı ip sökülüp L noktasına bağlı iple yeniden denge sağlanıyor. Buna göre T1, T2, T3 ip gerilmelerden hangileri artar? Şimdi burada başlangıçta K noktasına bağlı. Sonra L'den bağlanıyor bu şekilde. Ama cismin dengesi korumaya çalışıyorum.
Denge sağlanıyor yani. O zaman buradaki T2 bir kere hep P'yi dengeleyecek. T2 değişmez. Buradaki T2 sabit kalacak. T3 ve T1 için ne söyleyebilirim? Şimdi T3 şu şekilde olsaydı, yani dümdüz olsaydı sınır değer düşüneceğim yani. T3 burada tam T2'nin karşısında olacak şekilde bağlanmış olsaydı tam T2'ye eşit olurdu. T3 tam T2'ye eşit olurdu. Bir yana doğru gittikçe bunun düşey bileşeni değişmeyecek. Sürekli çünkü T2'yi dengelemek zorunda. Şu haldeyken mesela K'dayken düşey bileşeni yine T2'ye eşittir. T2'yi dengeleyeceği için. O yüzden dışarı doğru açıldıkça, yana doğru açıldıkça yatay bileşeni artıyor. Yatay bileşeni arttıkça ne oluyor? O zaman T1 artıyor. T1 artar. T1 arttığına göre bunun düşey bileşeni değişmezken, T3'ün düşey bileşeni değişmezken yatay bileşeni artıyorsa o zaman T3'ün de kendisi artmıştır. T3 de artar diyoruz. Yani şöyle de düşünebiliriz. Burada T3 dümdüz olsaydı T1 0 olacaktı. T3'ü yana doğru açtıkça T1'i büyütüyor. T1 büyüyünce T3 de büyüyor. O şekilde düşünebiliriz. Demek ki T1 ve T3 büyür. T2 sabittir. 7. soru. P ağırlıklı yük şekildeki gibi gerilme kuvvetleri T1, T2, T3 olan iplerle dengededir. T2 gerilmeli ipin ucu K noktasındaki çengelden sökülüp, burada sökülüp L noktasına bağlı çengele bağlanıyor. Az önceki soruya benziyor. 6. soruya benziyor. Buna göre T1, T2, T3 ip gerilme kuvvetlerinden hangileri artar? Bir kere T3 burada görüyorsunuz P'yi dengeliyor. P değişmediğine göre burada T3 de değişmeyecek. T3 sabit. Gelelim T1 ile T2'ye. Şimdi bu T2 buradan sökülüp buraya bağlandığı zaman şu hale geldiğini düşünelim. Denge durumunun şu hale geldiğini düşünelim. Burada cisim buradan bağlı olacak. Şu şekilde. Burada cismi dengelemek için iplerdeki T1 ve T2'deki düşey bileşenler değişmeyecek. Eşit bir şekilde G'yi dengelemeye çalışacaklar. İplerin düşey bileşenleri değişmeyecek T1 ve T2 için. Ama yataya yaklaştıkları için yatay bileşenleri biraz büyüyecektir. Her ikisi için de. Çünkü birbirlerini de dengeliyor bunlar. Yatay bileşenleri birbirlerini dengeliyorlar. Düşey bileşenleri değişmezken yatay bileşenleri artarsa o zaman T1 ve T2 her ikisi de artar diyoruz. O zaman cevabımız 1 ve 2 oldu.
8. soru. P ağırlıklı yük şekildeki sistemde gerilme kuvvetleri T1, T2, T3 olan iplerle dengelenmiştir. T2 gerilmeli ipin ucu K çengelinden L çengeline takılıyor. Buna göre T1, T2, T3 3 ip kuvvetlerinden hangileri artar? Şimdi burada dikkat ederseniz makara var. Şu T1 ile T3'ün aynı ip olduğunu görüyorum. Bunlar farklı ipler değiller bu sefer. O zaman T3 P'yi dengeliyor. T3 zaten P'ye eşit olması lazım bu durumda. O zaman T1 de P oldu. Yani bu T3 neyse T1 de aynısıdır. Ve değişmiyorlar. Her zaman P'ye eşitler. O zaman burada açıyı daralttığım zaman, yani şu hale getirdiğim zaman, şunu biraz yatay bileşenini arttırdığım zaman sadece T2 artacaktır. T2 artar. Diğerleri sabit kalacaktır.